Herkese merhaba. Bugün e, Niloya ile birlikte balon patlatma oyunu oynayacağız. Balon eşleştirme daha doğrusu. Hemen birinci seviyeden başlıyoruz arkadaşlar. Evet, aynı renkte balonları birleştirip balonlarımızı patlatacağız. Evet, sarılar bu tarafa, öbür sarıyı buraya atıyoruz. Morlar buraya. Şuradaki sarılar, evet, sarıları da patlattık. Morları da. Şurada bir mor ve burada bir kırmızı. Evet, birinci seviyeyi başarılı bir şekilde geçtik arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci bölüme geçelim. İkinci bölüm daha zor olacak. Daha çok balon ve daha karışıklar. Hemen yeşilleri atıyoruz. Yine yeşil var burada. Yeşilleri burada biriktirelim arkadaşlar. Morları patlatınca onlar düşüyor zaten. Evet, şu yeşili de şuraya atalım. Sarımızı da buraya. Bütün sarılardan kurtulduk. Hepsini patlattık ve sadece geriye kırmızılarımız kaldı. İşte oldu arkadaşlar. İkinci seviyeyi de başarılı bir şekilde geçtik. Hemen bir sonraki seviyeye geçiyoruz. Üçüncü seviyedeyiz. Bakalım daha ne kadar zorlaştı. Evet, balonlar daha çok ve daha farklı renkler de eklenmiş. Ama biz başarırız. Yanlış yere attım onu ama olsun bakalım. Evet. Şu morları birleştirdik mi? Tamam. Yeşiller, maviler. Hmm, kırmızılara yer yok. O yüzden önce mavileri götüreceğiz. Ve kırmızılar da zaten kendi kendine düştü arkadaşlar. Evet, şimdi dördüncü seviyedeyiz. Hemen başlıyoruz. Kırmızılar, yine kırmızı. Biraz daha yaklaşmış bu bölümde bize arkadaşlar. Evet, yeşiller. Bakalım yeşilleri böyle atalım. Kırmızı da yok. Kırmızıyı boşluğa fırlattım. Sarıları sarıların yanına. Sarı yok yine. Yine boşa atıyorum. dokuz tane hakkımız kaldı. Evet arkadaşlar, daha çokmuş. Arka tarafta birikmişler. Şöyle yapalım. Evet, sarılar. Arkadaşlar beş tane e, atma hakkımız kaldı. beş tane de bitirebilir miyiz? Zannetmiyorum. Ama bir yeşil gelirse hepsini kurtaracağız bakın. Çünkü hepsi düşecek. Evet arkadaşlar. E, bu seviyede geçtik. Son seviyeyi oynayacağım. Lütfen kanalıma abone olun. Her gün yeni bir oyun videosu yüklüyorum çünkü. beşinci seviyedeyiz arkadaşlar. Hemen kırmızıları şöyle kırmızıların arasına atayım. Evet, yeşiller.
Kırmızı şöyle yapalım. Aa, yanlış yere düştü ama neyse, bu kırmızı düşecek. Morlara. Yeşiller nerede? Kırmızılar. Aa, arkadaşlar biraz şaşırdım burada, ayarlayamadım ama olsun. Biz başarırız bence. Hemen sarıyı şuradan gönderelim. Bu yeşile. Evet, şöyle yapacağım. Ay olamaz. Arkadaşlar bu seviyeyi geçemeyeceğiz sanırım. Çünkü on tane topumuz kaldı. Şöyle şuraya yollayacağım. Evet. Morlar. Hmm, morların yanına gitmedi. Arkadaşlar bu seviyeyi geçeceğimizi zannetmiyorum. Çünkü biraz karıştırdım ben. Evet, şöyle şuraya gönderelim. Kırmızılar, morlar. Evet, son bir topumuz kaldığı için başaramadık arkadaşlar. Niloya üzüldü ve ağlıyor. Ama onun için bu seviyeyi geçip videoyu öyle kapatacağım. Hemen sizin için bir kez daha oynayacağım. Bu defa söz veriyorum. Geçeceğiz arkadaşlar. Nilo'yu üzemeyiz çünkü. Evet, buraya atalım. Bu sarıyı da buraya atalım. Morlar. Sarılar gitti. Evet, bu sarılar da şurada biriksin. Hmm, yeşili ne yapsak acaba? Yeşili şu aradan gönderebilem, hayır, göndermek istedim ama olmadı arkadaşlar. Girmedi. Sarılar gitsin. Evet, kırmızılar gitti. Bunlar da evet, şu sarıların yanına göndermem lazım. Evet, o güzel oldu. Şimdi bunu da bu sarıların yanına gönderecektim ama neyse. Önce şunları yok edelim. Sen de şu tekli sarının yanına git. Sen de oraya git. Evet. Arkadaşlar hep sarı çıkıyor. O yüzden ben bunun üstüne atacağım. Çünkü morlar gidince o da gidecek zaten. Hmm, önce aslında şu öndekileri yollamam gerekiyor ama arkadaşlar iki topumuz kaldı. Yine yapamadık. Ama en azından bir öncekine göre bayağı güzel oynadık. Bence lütfen kanalıma abone olun. Bir sonraki seviyeleri diğer videolarda yükleyeceğim kanalıma. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.